Havuçlarım büyümüş belli ki. Toplayalım onları bari. Birkaç tane kaldı sadece. Uuu, bu dev gibiymiş be. Asılıyorum ama çıkmıyor. Galiba yardım gerekiyor.
Naber yavru aslan?
Yardım eder misin tavşan? Böyle olmayacak galiba. Bir planım var benim ama. Birazcık çılgınlık yapalım ve bir vinç kullanalım. Oley! Çıktı sonunda.
Kocamanmış bu ya.
Nazikçe yere koymalıyım. Bir yerini çatlatmayayım.
Ne yapacağız şimdi?
Hadi gel, sen ve ben okyanusa açılalım istersen.
En iyisi şöyle yapalım. Beraber uzaya çıkalım. Atlayalım bir rokete. Başlayalım uzayı keşfetmeye.
Bakalım burada ne varmış. Bu havuç cidden devasaymış. Ne pişirsem acaba? İşte size havuçlu turta.
Çok sevdim bu küpeleri. Biraz daha büyüteyim bari.
<laughs> Baksana kulaklara.
Şimdi gösteririm ben sana. Şimdi sağır edeceğim seni. Kulaklar, kaybolun hadi.
Aa, kulaklarım gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Duymuyor musun şu çanları? Üzgünüm, kaptırdım kulakları. Önce kuleye tırmanalım. Çanların nesi varmış bakalım. İplere dolanmış bir ejderha. Şimdi geliyorum seni kurtarmaya. 1, 2, 3 ve oldu. Ejderha özgürlüğüne kavuştu. Çanlar sustu. Prenses gülüyor. Aslan kulaklarını geri istiyor. Hey, tavşan yaptın beni. Bir aslanım ben halbuki. Bak bak, işte şurada. Böyle kulaklar lazım bana. Peki tatlım, al bakalım. Ama şimdi ayrılmalıyım. Evet, çok yakıştılar bana. Ama biraz parlaklar galiba. Çok güzel bir gün gerçekten.
Hey, şu kayığı çek önümden.
Bu biraz kaba oldu gibi.
Çabuk ol adamım, hadi.
Ne sarsıntılı yolculuk be. Sonra düşüverdim birden yere.
Çok acıyor benim dişim.
Dur bakalım, bir inceleyelim. Bu diş kırılmış yahu. Hemen çekmeliyiz bence onu. Tüm gücümle asılıyorum ona. Ama böyle çıkmayacak galiba. Jip'in bu işi çözer bence. Ne inatçı dişmiş bu be. Jipim bile bölündü ikiye. Ama yeni bir fikrim var yine.
Hadi çıkalım şimdi zirveye. Diş ağrını geçireceğiz bence. Önce buraya bir ip bağlayalım. İnatçı diş ne yapacak bakalım. Ama hipopotam bakınca geriye gördü ki kulübe onu takipte.
Bence artık bu işten vazgeçelim. Çok güçlü galiba benim dişim.
Pes mi edeceksin cidden? Dedi yavru aslan uçarken. Bir kuşçuk uçmaya başlayınca süzülmeye başladı bir tüy havada. Tüy deyince hiponun burnuna, hapşırdı hipopotam anında.
Kurtuldum dişten. Oley be! Hapşırık, teşekkürler sana.
Aman ya!
Benim çok karnım acıktı.
İşte karşınızda biberon çarkı. Çevir çarkı, al mamayı. Ne yapacağını anladın mı?
Hı hı, anladım galiba.
O halde görüşürüz daha sonra.
Galiba bunu istiyorum şimdi. Gerçekten çok lezzetli. Hadi çarkı döndürelim hızlıca.
Her taraf mahvoldu bir anda.
Şişeler kontrolü kaybetti. Yerler gerçekten de pislendi. Çok kötü oldu bu ya. Ve benim karnım aç hala. Sanırım şişeyi buraya koymalıyım. Bir damla bile mama gelmedi. Makine böyle çalışıyor çünkü. Hey, ver onu bana hemen. Çok kabasın sen gerçekten. Bu içecek de çok lezzetli be. Belki ararsan bulursun sen de. Bir damla düştü burnuma. Hey, bir fikir geldi aklıma. Her şişeyi kendi rengine koyalım. Mama akacak mı bir bakalım. Dökmeyeceğim asla bir daha. Oley, doldu şişeler anında.
Bu dev gerçekten çok kaba. Yemeği olmayacağız ama asla.
Hemen kaçmalıyız buradan.
Yüzmeliyim galiba çorbadan.
Hadi kardeş, çabuk ol lütfen.
Peynirde yürümek çok zor cidden. Of, yandı pişti ayaklarım. Sanki eski bir çaydanlığım. Durunca dev bir kaşığın üstünde, uçtuk havaya birdenbire. Düştük sonra jölelerin içine. Mor benimki.
Sarı benimki de.
Lezzetli görünüyorsunuz gerçekten.
Bu limonu hak ettin sen cidden. Kardeşin nereye kayboldu ya? Bunun içinde mi acaba?
Sarı jöleyi indirdim mideye. Yok mu buralarda daha jöle?
Hey kardeş, unuttun galiba. Peşimizde bir dev var hala.
Ne kadar da büyük ve besilisin. Hemen ağzımın içine girmelisin.
Kokular ulaşınca devin burnuna, düşüverdi dev yere anında. Hazır dev düşmüşken yere, hemen kaçalım buradan bence.
Hadi bakalım, hemen fırla. Dur dur, bir şey unuttum galiba.
Hadi at, gidelim bakalım.
Jölemizi de bırakmayalım.
Tepeye tırman ama dikkat et buza. Hey, ne yapıyorsun sen ya? Bu domuz gerçekten çok kaba.
Aslancık, benimle uğraşma.
Kim atıştırmalık bir şeyler ister? Ama domuzcuk vurunca kızardı eller.
Bu benim, yiyeyim bari. Iy, bu elma çürümüş gibi. Bu da iğrenç, at çöpe. Son elmayı bıraktım size. Hadi şimdi sorun çıkaralım. Tüm balonları sıkıp bırakalım. Bu iş de bittiğine göre sıra duş başlığında bence. Ha ha, ne güzel akıyor ama. Bunları da söksek ne olur acaba? Islandım su hızla fışkırınca. Çekil önümden, vururum kafana.
Domuz kırıp dökmüş her şeyi. O gerçekten de kaba biri. Bundan sonra buraya giremez. Böylece bizi rahatsız edemez.
Hey çocuklar, izin verin bana. Burası da mı yasak bölge ya?
Hiç nazik değildin bize karşı. Telafi etmelisin hatalarını.
Ya ben de oynayayım lütfen. Her şeyi düzelteceğim hemen. Önce duşu tamir edeceğim. Çabucak hepsini bitireceğim. İyi biri olacağım. Söz veriyorum. Lütfen aç kapıyı. Tutamıyorum.
Bugün oltamla dışarıdayım. Bol bol balık tutacağım.
Hey, bir balık var oltada. Aa, minnacıkmış bu ya.
<laughs> Beni izle şimdi. Kocaman olacak benimki. Tüm gücümle çekiyorum ama bir şeyler yanlış galiba. Beni yakaladı bu balina ve götürüyor beni uzağa.
Eyvah, şimdi ne yapacağım? En iyisi babasını çağırayım.
Sıkı tutun yavru aslan. Yanına geleceğiz birazdan.
Kurtarmaya geliyorlar beni. Çok seviyorum ben sizi. 3, 2, 1, hadi atla. Oh be, özgürüm sonunda.
Hadi tutun can simidine. Şimdi yanımıza gel dikkatlice.
Ne maceraydı değil mi? Ama aldım ben dersimi. Bundan sonra balık istersem hemen pet shop'a gideceğim. Süper bir oyuncak değil mi? Aa, bu niye gitmiyor ki? Tabii ya, pili yok ki. Dolapta pil vardı sanki.
Uf, her yer pil baksana. Takalım pilleri arabaya. Aman, piller nereye kayboldu? Arabanın içindeki bile yok oldu.
Benimkiler de kayboldu ya. Ne yapsak şimdi acaba?
Hey tırtıl, dur orada.
Yanlış bir şey mi yedin sen acaba? Hayır, pil yok burada. Tırtılın suçu yok galiba.
Yerde bir pil buldum baksana. Hey, işte bütün piller orada. Ne? Küçük ampul yumurtalar mı? Ben yiyorum galiba kafayı. Gördükleri pilleri yiyorlardı. Sonra parlamaya başlıyorlardı. Ama bağırmaya başladılar birden. Işıkları sönünce aniden. Üzgünüm, yemeğimiz bitti. Hey, hemen onlara yardım edilmeli. Elektrik yaratalım hadi. Ne kadar zor olabilir ki? Koş tırtıl, hadi görelim seni. İşimiz neredeyse bitti gibi. Hadi tutun şimdi ellerimi. Gücümüzü kazanacağız şimdi. Yavru aslan, teşekkürler sana. Güneş gibi parlıyoruz adeta.
Şaheserim bitmek üzere. Bu dev yaratık da ne böyle? Kasvetli bir dünya yaratmak hedefim. Tüm renkleri yok edeceğim. Bütün renkler benim olsun. Tüm dünya griyle dolsun. Mat, parlak, her renk benim. Bu topun morunu da çekeceğim. Hadi top, kaçalım hemen. Pis fare, ne yaptın sen? Yavru aslan, yardım et bana.
Dedi sanatçı kedi acıyla. Renkleri çalmak mı? Asla. Hortumunu tıkayacağım yastığımla. Aklıma süper bir fikir geldi. Bu tüyle hapşırtayım seni. İşte geri aldım bazı renkleri. Ama hemen alıverdi geri. Ne yapacağız şimdi ya? Gökkuşağını da çalacak galiba.
Yavru aslan, sakın bırakma. Tüm renkleri alacak yoksa.
En iyisi şöyle yapalım. Gökkuşağına bir düğüm atalım. Tüm renkler fırladı dışarı. Yavru aslan mutlulukla haykırdı. Her şey kendi rengine kavuştu.
Ya benim renklerime ne oldu?